Sen şimdi presle bir boksa gir bakalım. Şuraya geç oğlum, şuraya geç.
Aferin, devam.
Boksa pres yap, boksa pres yap. 1 2 1 2 1 2 1 2. Steple. Hop. Gir şimdi 1 2. 1. Evet, devam et, devam et. Oğlum niye aynı yere vurduruyorsun? Presle gir, boksa başla. Oğlum boks, boks, boks.
Biraz bir korkut, iyi devam et biraz.
Boks, sol sağ direkt gir, direkt gir sol sağ. Devam et. Aferin, devam et. Devam et.
Devam, devam, devam.
Kırıldı, kırıldı Muhammed, kırıldı, devam et. Devam et, aferin oğlum. Boks 1 2 1 2 1 2.
Böyle, böyle.
Boks 1 2. Muhammed sol göster, sağ low kick.
Abi sol sağ. Aferin. Savurma, savurma sol sağ.
Elleri aç, elleri aç, elleri aç. 1-2 yapıyorum. 1-2. Boks 1-2. Sağ direkle sağ low kick birleşik, hadi. Çeneyi aşağı göm.
Mami içeride.
Oğlum sen pres yapacaksın. Sen. Evet, aferin bu işte. Evet, aferin. Sağ direk yatarak. Aferin. Şu savurma.
Mami sol sağ içeriden düz.
Oğlum niye 1-2 yapmıyorsun ya?
İçeriden, içeriden.
Al dişli. Kapat. Kapat. Aferin. Tamam. Derin nefes al ver. Bozuluyor zaten. Yani şunu şöyle atıyorsun. Adam direkler içeriden giriyor. Onların hepsi giriyor. Duruyorum. İçeriden at. 1 2 1 kafayı göm. Tamam mı? Bebe çok yukarı doğru kaldırıyor. Karaciğeri denemeyi unutma. Köşedeyken ama bak. Ortadayken değil. Tamam mı karaciğeri? Hadi.
Mami sol sağ, sol sağ.
Dediğimi yap, dediğimi yap, dediğimi yap. 1 2 1, 1 2 1.
Mami sol sağ, sol sağ.
Aferin işte bu.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Nasıl geri düştü ya? Aferin, elleri aç. Low kick bağla, low kick sen. Sol göster, sağ low kick.
Mami sol sağ, sol.
Şimdi.
Aferin. Gitme sol sağ.
Oğlum gitsene sol sağ. Oğlum sağ vurarak at şunu düzgün at.
Mami sol sağ, sol sağ.
Oğlum low kick vursana. Low kick. Aferin.
Sol sağ, sol sağ.
Aferin. Bir daha, bir daha, bir daha yüklen. Sağ direk, sağ direk, yatarak sağ direk. Yatarak sağ direk, yatarak sağ direk.
Sağ direkt git sağ.
Oğlum sağ direk uzat yatarak. Aferin işte bu.
Sezonun son milli takım seçmesi Türkiye Kickboks Şampiyonası'nın sonuna girdik. Kickbox'ta bu yıl İsrafil İtalya'ya gidecek. İsrafil Şifre'de hem bu yıl Muay Thai'de hem de Kickbox'ta milli takımda. Normalde hani kickbox yapan, Muay Thai yapan falan filan çok soru geliyordu. Gördüğünüz gibi hem Muay Thai'de hem Kickbox'ta Türkiye şampiyonu oldu. Emeklerinin karşılığını aldı hakikaten kıra kıra.
Gitti. Muhammed Türkiye şampiyonu oldu. Yani çok sevindim. Umut Süper Lig'de ve Muay Thai'da iyiydi. Profesyonel kickboksta iyiydi de burada verdi. Mete gelecek vaat ediyor. Hoşuma gidiyor. Eksikleri var inşallah. Tabii ki de Enes Berke Asil. Enes Berke yenildi. Şöyle yenildi, böyle yenildi, puan basmadı falan filan. Üçüncü maçında değil mi? Yarı finalde verdi. Yani ben yoktum o sıra, bir işim vardı. Falan filan. Yani bahane olarak konuşulursa çok şey konuşulur ama bunlar bizim için bahanedir. Bahanenin hiçbir şeyi geçerli değildir. Benim için özellikle de. Hakeme mi yeniyoruz? Hakemi de döveceğiz. Adamı nakavt edeceğiz. Bu kural böyledir. Berke'nin yenilmesini çok isteyen kişiler var. Bunu çok iyi biliyorum. Bakışlardan, oradan buradan ama bu bizim için önemli değil. Bizim uzun vadeli hedeflerimiz var. Tek Berke için değil, buradaki Mete için, Muhammed için, Umut için ve bunları da gerçekleştireceğiz. Daha önce çok kez gerçekleştirdik. Allah nasip etti. Yine de gerçekleştireceğiz. Berke'nin burada yenilmesi iyi sporcu olduğunun gerçeğini değiştirmez. Ya da Muhammed'in ya da diğerinin ya da şu anda biri kötüyse bu iyi olmayacağı anlamına gelmiyor. Biz çalışacağız, karşılığını alacağız. Şu anda sezon sonuna doğru artık bu yıl çok yorulduk. Özellikle ben çok yoruldum. Haftaya bir Anti Fight YouTube kanalımızda canlı yayında profesyonel maçlar olacak. Ali Alkayış'ın düzenlediği Alkayış Fight Arena. Orada sporcularımızın birçoğu dövüşecek. Ondan sonra güzelce herkes tatiline girecek. Tabii ki de İsrafil çalışmaya devam edecek. Çünkü Malezya ve İtalya'ya gidecek. Ben bu kadroda bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Cidden çok güzel bir takımız. Ama tabii ki de Soner hocama bir pas atmak istiyorum mikrofonu. Hop.
Söyleyecek çok şey var ama söyleyemiyoruz. İstediklerimizi almak istedik. Ya kendi adıma konuşayım, alamadık. Öğrencim Mamak'tan katılan Metan 3. oldu. Bu da bir başarıdır. Üzülüyor ama yani birileri yenecek, birileri kazanacak. Biz 3. olduk. Hem kazandık hem kaybettik. Güzel geçti. Hocam da söylediği gibi bu sene çok kalabalıktı. Çok hızlı maçlara girdik. Daha 3 gün önce Kemer'deydik. Oradan tekrar buraya geldik derken devamlı koşuşturma içindeydik. Söylediği gibi bu rolde en çok Abdülkadir Hocam yoruldu ve emeği de çok arkadaşların üzerine, öğrencilerin üzerine çok. Hem babalık yapıyor hem abilik yapıyor. Biz zaten bir aileyiz. Bizde kesinlikle hoca yoktur. Yani vardır da yoktur, öyle söyleyeyim. Daha Allah izin verirse seneye daha iyi şekilde hazırlanıp geleceğiz hocam.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Gün geçtikçe büyüyen bir ailemiz var. Burada çok güzel tepkiler alıyoruz. Herkes yanıma geliyor, selam veriyor. Beni gördüğünüzde yanıma gelme konusunda çekinmeyin. Tek ricam, yemek yiyorsam ya da maç anındaysam orada bir duraksayın. Çünkü cidden arkadaşlar biz de stresli oluyoruz. Dediğim gibi kanalımıza abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Herkesi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere Batuhan. Sana da ayrıyetten teşekkür ederim kardeşim. Haydi bakalım.